Dünya kan gölüne döndü. Hala da düzelemiyor. Kıyamete kadar da düzelmez. Hazreti Mehdi'ye kadar da düzelmez. Düzelme beklemeyin. Her gelen geçenden şerli olacak buyuruyor. Buhari hadisi bu. Buhari hadisi artık. Müslüman ülkeler nerede birleşecek bilmem ne, Erbakan Hoca mübarek. İyi niyetli adam ama ne yapsın? Yok D8, M8. Bırakır mı seni D8'e ya? D8 diyene kadar seni zaten 6 ayda in aşağı. <laughs> Yani adamcağız bir şeyler yapayım diyor. Tabii ne yapsın? Yolu oradan gidiyor. Öyle yapacaktı. Yapmak çalıştı. Vazifesini yaptı. Vazifesini yaptı. Ama gavur uyumuyor. Hemen Fransa lobisi, Mason locası toplandı. Bir karar çıkarttı. Buradakilere efendim o zaman hürriyet, mürriyet, amiral gemisi bilmem neler. Hemen manşetleri hazırladılar. Hepsi masonların, Yahudilerin elindeydi o zamanlar. Tabii şimdi biraz bu medya el değiştirdi biraz tabii. Allah daha hayırlı ellere nasip etsin. Daha hayırlı, daha hayırlı, en hayırlıya kadar götürsün Allah Teala.